Yani din aslında e, bu dünyada bizi mutsuz etmek için gelmiş değildir. Yani tam tersine aslında gerçek anlamda mutluluğu bu dünyada da tadalım diye vardır. Ama o mutluluk nedir? Yani günlük geçici hazlar, zevkler değil. Yani belki kısmen bunlar da olabilir ama gerçekten kendimiz dışında başkalarını düşünebiliyorsak, duyarlı ve sorumlu bir insan olarak hareket edebiliyorsak, Hucurat Suresinin on üçüncü ayetini örnek vermiştik az önce kadın ve erkek meselesini hatırlarsanız. Orada mesela ne diyordu? Allah katında en üstün olanınız, o takvada en ileri olanınızdır. Dolayısıyla Allah o takvaya erişmemizi ve o takva üzerinde hareket etmemizi bizden istiyor. Ve üstünlüğü burada görüyor. Yani sizi zengin kıldım üstündür demiyor Allah. Çünkü zengin olmak da bir imtihan kendi içerisinde. Ya da işte erkek olarak yarattığım üstündür demiyor Allah burada. Maddi bir takım şeylere sahip olmayı üstünlük olarak görmüyor. Takva, o sahip olduğun maddi şeyleri eğer ki hayır için kullanıyorsan, iyilik için kullanıyorsan, evet bunun hakkını veriyorsun demektir. Ama kullanmıyorsan sahip olduğun her şey ahirette hesabını daha da ağırlaştıracak şeyler olarak sana geri dönüyor.
Evet.
O yüzden insanın bu dünyada ne istediğine çok dikkat etmesi lazım. Yani tabii ki dünyevi olarak da bir takım şeyler insan isteyebilir ki istemelidir de, ama kendisi için hayırlı olacaksa o şeyi istemesidir esas olan şey. Çünkü kendisi için ona hayırlı olup olmayacağını Allah'tan başkası bilemez. O yüzden Allah'ım bu benim hakkımda hayırlıysa sen bunu bana nasip et. Ve o nasip ettiğin şeyi de gerçekten senin rızana uygun, hayırlı ve güzel şeylerde kullanabilmemi e, nasip et şeklinde dua etmesidir esas olan şey.